Tekrar bahisimizi aldık. Hazırız abi, let's go. Haydi oğlum, uçuyorsun şimdi. Haydi Spaceman, uçuyorsun yavrum. Uç yavrum bakayım. Uç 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 uç. 2 3 5. Lan 3 3 3 olabilirdi. 2.52 az oldu ya. 2.52 az oldu sanki. Neyse, let's go. Devam abi, devam. Moral bozmuyoruz. Motivasyonumuz yüksek. Son gaz devam. Haydi. Haydi Spaceman. Haydi oğlum Spaceman. Göster kendini. Kanıtla bize. Kanıtla bize kendini. Hadi oğlum. Evet. Çok güzel. Oy, 3.11'de gitti ya lan. 3'te basılabilirdi sanki. Keşke bassaydık. Niye basmadık? Neyse, sıkıntı yok. Bu ele ben girmeyeceğim dostlar. Bu eli almayacağım. 2 tane 2.52 3.11 peş peşe yaptı. Çok gideceğini düşünmüyorum bu elin açıkçası. O yüzden almadık bu eli. Gidiyor musun lan? Tüh. Tüh, almadığımız ele bak. 3.16. Yine 3'te gitti. Neyse, bir girelim bakalım tekrar bahise. Bu kısa gidecek ama ya şimdi biz girdik diye. Biz aldık diye kısa gidecek muhtemelen. Hadi lan uzun git lan. Hadi uzun git oğlum. Uzun git hadi.
2.85. Niye ikilerde üçlerde takılıyorsun ki acaba? Bir sebebi olmalı. Haydi oğlum. Hadi yavrum. Hadi Spaceman. Hadi üzme bizi. Kısa gitme şimdi hadi. 5000'e düşürdük bak kasamızı. Minimum 5x lazım yani bize. Ki kasa kendini toplasın. 1.47 ne oğlum ya. Spaceman yapma gözünü seveyim ya. Spaceman yapma gözünü seveyim. Hadi haydi haydi haydi. Uçur bizi oğlum hadi. Uzayın derinliklerinde kaybolmak istiyoruz hadi. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Uç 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 uç. Devam devam devam. Harika. 2'ye doğru yaklaştın. Devam. 2'yi geçtik. Devam ediyorsun. 3'ü de geçtik. Nice. Devam abi, 4'ü de geçtik. Harika gidiyoruz. 5'i de geçtik. Var mı bir 10x'imiz? Var mı bir 10x'imiz 5000 lira? Var var, olmaz mı? Olmaz mı? Aferin lan sana Spaceman. Aferin mi oğlum? Ha? 10x'imizi aldık. Keyfimize bakarız abi. Zaten bunu kovalıyorduk da 30'u da geçti. 32x. Güzel. Güzel. Bizim kasamız oldu 10.230 lira. Peki şu 230 lirayı bahşiş niteliğinde Spaceman'imize verip dümdüz 10.000 lira yapıp kasamızı 10.000 lirada kaldık mı? 7.5'la başladık. 2.5 karımız olmuş olur. Gayet de güzel bir rakam. Aynen öyle. Biz öyle yapalım abi. 230 liramızı bahşiş olarak verelim. Ha, şurası 1000 lira olursa basarım bu arada. Eğer ki şayet 1000 lira olduğu takdirde 11.000 lira almış oluruz. Daha güzel 3.5 kar yapmış oluruz. Ki gidiyor da 1000 liraya doğru. Helal lan sana. 1000 lira da aldık. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Süper oğlum. 32'den sonra oy onu da geçtin. Keşke bıraksaydık. 12x. Hiç sıkıntı yok, güzel. 11.123 olduk abi. Şu 123'ü verdik o zaman. Bunu da bahşiş olarak verelim. 11.000. Bak ayaküstü 1000 lira daha kazandık. 2500 olan karımız 3500 oluverdi bir anda. Hiç anlamadan. Let's go, devam. Şimdi bunu basmayacağım. Bu 1000 lira olursa gene basarım da çok zor yani bunun 1000 lira olması demek 9x'ler falan lazım. Ha, imkansız mı? Tabii ki değil. Ama dediğim gibi arkadaşlar 1000 lira olmadan ellemem onu. Tamam, 400 lira oldu, patladı zaten. Evet sevgili dostlar. 7500 lira olan kasamızı 11.000 lira yaptık ve burada duracağız. Güzel bir oyun oldu bizim için. Güzel bir kazanç elde ettik. Burada bırakalım. Daha fazla zorlamayalım şansımızı. Güzel, hazır kasamız kârdayken ne diyoruz abi? Mottomuz her zaman kâr dediğin cebe yakışandır diyoruz. Ve burada duruyoruz. Sevgili dostlar, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz.
Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Kendinize de çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşürüz abi. Bay bay.